Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bu bölümde tamamen Türkiye'de üretilmiş olan Oppo'nun giriş seviyesi telefonu A15s'ye yakından bakıyoruz. Oppo A15s'nin kutu içeriğine bakarsak, kapağını açtığımızda karşımıza ilk olarak ufak bir kutu çıkıyor. Bunun içerisinden de telefon koruyucu silikon kılıfı çıkıyor ve ek olarak sim çıkartma iğnesi ile garanti belgesi çıkıyor. Devam ettiğimizde ise A15s'yi görüyoruz. Türkiye'de üretilen bir telefon olduğu için de telefonun arka tarafına yakından baktığımızda Made in Turkey yazdığında görebiliyoruz. Devam ettiğimizde 10 wattlık şarj adaptörü ve micro USB şarj kablosu çıkıyor. Bu cihazın Türkiye'de üretilmesinin bir güzel yanı ileride bu tip hatta daha da gelişmiş cihazların ülkemizde üretilmesi sayesinde belli bir know-how'a sahip olabileceğimiz gerçekten heyecan verici. Tasarımına ve dış özelliklerine bakarsak telefon arkası ve çerçevesi plastikten, arka tarafta üçlü bir kamera düzeni ve parmak izi okuyucusu olduğunu görüyoruz. Ön tarafa baktığımızda ise tekli bir kamera düzeni var ve damla tipi bir çentik kullanılmış. Ve ekranında ekran koruyucusu da telefona uygulanmış bir şekilde geliyor. Telefonun sol tarafında SIM ve SD kart girişi, alt tarafına baktığımızda ise hoparlör, micro USB girişi ve 3.5 mm'lik kulaklık girişi olduğunu görüyoruz. Telefonun rengi ve kamerasının tasarımı ile gayet şık bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Benim bu videoda incelediğim dinamik siyah rengi. Boyut olarak büyük bir telefon, hatta kıyaslama yaptığımızda Galaxy S21 Ultra telefonu ile neredeyse aynı büyüklükte. Bundan dolayı büyük telefon kullanmayı sevenler için ideal olacaktır. Telefonun parmak izi okuyucusu arka tarafta ve konum olarak da telefonu kullanırken rahat erişebileceğiniz bir yerde. Hız olarak da beni şaşırttı diyebilirim. Genelde bu segmentte olan telefonlardaki parmak izi okuyucusu çok hızlı olmaz. Ancak bu telefondaki parmak izi okuyucusunun bayağı hızlı çalıştığını söyleyebilirim. Bu açıdan gayet iyi olmuş. Ekrana baktığımızda 6.52 inç IPS LCD 720'ye 1606 çözünürlükte 60 Hz'lik bir ekranı var. Ekran parlaklığı maksimum 480 nits parlaklığa çıkabiliyor. Bu değer ile de güneş altında çok parlak bir şekilde olmasa da telefonu görebileceğiniz anlamına geliyor. Normalde bu segment cihazların ekran kalitesine baktığımızda yani çözünürlük zaten diğer orta segment veya üst segment telefonlardan daha düşük olsa da renk canlılığı olarak da pek iyi olmuyorlar. Ama Oppo A15s'in ekranında bir video izlerken renklerin kendi sınıfına göre çok daha canlı olduğunu gördüm. Bu açıdan da benim beğenim kazandı açıkçası. Ekran çerçeveleri çok ince olmasa da yine de büyük bir ekran olduğu için medya tüketimi açısından güzel bir telefon. Şimdi teknik özelliklerine bakacak olursak işlemci olarak MediaTek Helio P35 kullanılmış. 64 GB hafıza ve 4 GB RAM mevcut. Telefonda bir de SD kart girişi olduğu için 256 GB'a kadar olan SD kartlarıyla kullanabiliyorsunuz. Telefon Android 10 ve ColorOS 7.2 ile geliyor. Giriş seviyesi bir cihaz olduğu için tabii ki de aşırı akıcı çalışan bir telefon değil. Ama kullanmak isteyebileceğiniz tüm uygulamaları bu telefon ile çalıştırabiliyorsunuz.
Geekbench skorunu da ekranda görebilirsiniz. Telefonda sık kullandığınız uygulamaları da telefon otomatik olarak arka planda kilitliyor. Siz de bu sayede uygulamalara tekrar giriş yapmak istediğinizde bekleme ekranı ile karşılaşmadan hızlıca uygulama içerisine girebiliyorsunuz. Oyun performansı olarak da fena değil. Normal PUBG oyununu oynayabiliyorsunuz. Tabii ki inanılmaz akıcı olmasa da çok fazla takılma yaşamadan oynayabiliyorsunuz. Asphalt gibi oyunları da çalıştırabiliyor. Tabii ki bu bir oyun telefonu olmasa da sanıyorum ki birçok oyunu bu telefonuyla oynayabileceksiniz. Kameralara bakacak olursak arka tarafta 13 megapiksel 2.2 diyafram açıklığında bir ana kamera, 2 megapiksel 2.4 diyafram açıklığında bir makro kamera ve 2 megapiksel 2.4 diyafram açıklığında derinlik algılayıcı kamerası mevcut. Kamerası ile 5x'e kadar dijital yakınlaştırma yapabiliyorsunuz ve bu telefon giriş seviyesi bir telefon olmasına rağmen kamerasında HDR özelliği de mevcut ve genel olarak da verdiği sonuçlar fena değil. Bir de uygulaması içerisinde parlak renk modu var. Bunu açtığınız zaman fotoğraf çektiğinizde renkleri daha canlı bir hale getirebiliyorsunuz. Portre modu var. İçerisinde 5 farklı efektten birini seçip kullanabiliyorsunuz. Bokeh etkisini de ayarlayabileceğiniz bir ayar kısmı da mevcut. Kenar algılaması da bu segmentte bir cihaz için gayet iyi çalıştığını söyleyebilirim. Hatta hayvanları ve objeleri de portre modunu kullanarak fotoğraflayabiliyorsunuz. Telefonda gece modu da mevcut. Çok karanlık bir ortamda olmadığınız müddetçe düşük ışıklı ortamlarda kullanabilirsiniz. Genel olarak çok iyi sonuçlar verdiğini söyleyemem ama en azından sosyal medyada kullanabileceğiniz fotoğraflar çekebilirsiniz. Makro kamerası da bulunuyor. Biraz daha detay fotoğraflar çekmek isterseniz bu kamerayı kullanabilirsiniz. Video olarak baktığımızda ana kamerası ile 1080p 30 fps kayıt yapabiliyor. Kamerada optik ve elektronik sabitleme yok. O yüzden video çekerken çok fazla hareket etmemek iyi olabilir. Video kalitesi olarak baktığımda da çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Bazen de fokus hataları da yapabiliyor. Arka kameraları tarafında portre modunun bu segmente göre iyi çalışması ve HDR'ın da bazı koşullarda işe yaramasını açıkçası ben beğendim. Ön kameraya bakarsak 8 megapiksel 2.0 diyafram açıklığında bir kamerası var. Genel olarak aydınlık ortamlarda fotoğrafların kalitesi fena değil. Düşük ışıklı ortamlarda fotoğraf çektiğinizde elinizden gelebilecek titreşimlerden dolayı fotoğraflarda birazcık bulanıklık olabiliyor. Bundan dolayı iyi aydınlatılmış bir ortamda kullanmanız daha iyi olacaktır. Ve ön kamerasında da HDR özelliği mevcut. Portre modu olarak da sonuçları yine fena değil. Yine bu modda da derinlik ayarını yapabiliyorsunuz ve bir takım filtreleri de kullanabiliyorsunuz. Video olarak da ön kamerada 1080p 30 fps kayıt yapabiliyorsunuz. Ancak video kayıtlarında elektronik sabitleme çalışmıyor. Ön kamerada bir de özelliğini açarsanız el hareketiyle telefona dokunmadan fotoğraf çekebilme özelliği de mevcut. Ya da isterseniz hem ön hem de arka kamera ile telefonun arka tarafında bulunan parmak izi okuyucusunu kullanarak fotoğraf ya da video kaydedebilirsiniz.
Pil performansına bakarsak da telefonda 4230 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Telefonu çok yoğun bir şekilde kullanarak rahatlıkla bir günü çıkartabildiğini gördüm. Hatta çok yoğun bir şekilde kullanmama rağmen maksimum 7 saat ekran açıklığı alabildim. Ve süreye baktığımda ise gece saat 12'ye doğru geliyordu ve telefonun pili de %16'daydı. Benim tahminim bu test sürecinde benim kullandığım yoğunlukta bu telefonu kullanmayacaksınız. Çünkü bayağı uzun bir süre oyunlarda açık bırakarak telefonu test ettim. Bu şekilde kullanmadığınız müddetçe tahminimce telefonun şarjı 2 gün rahatlıkla yetecektir. O yüzden pil performansı olarak bence hiç fena değil. Telefonda 10 wattlık bir şarj desteği bulunuyor. Benim yaptığım testte telefonu %23'te şarja taktım. 30 dakikada %49'a, 1 saatte %76'ya ve toplamda 1 saat 45 dakika gibi bir sürede %100'e geldi. Hoparlör ve ses kalitesine bakarsak telefonda mono hoparlörler mevcut. Sesi yüksek ama merak edenler için yine mono hoparlöre sahip olan Oppo Reno 4 Lite telefonu ile bir kıyas yapalım. Son olarak da telefonun dikkat çeken birkaç özelliğinden bahsedecek olursam, telefonda ColorOS ile gelen birçok özellik bu telefonda da bulunuyor. Telefonun ekranı kapalı iken ön tanımlı birkaç hareket ile hızlıca kamerayı ve el fenerini açabilme özelliği mevcut ve hatta kendi kaydedebileceğiniz el hareketiyle de hızlı bir şekilde dilediğiniz bir uygulamayı açma özelliği de bulunuyor. Akıllı kenar çubuğu özelliği de var. İçerisine koyabileceğiniz uygulamaların kısa yolu ile dilediğiniz bir uygulamayı hızlı bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Ekrana dokunarak uyandırma özelliği var ve bildirim geldiği zaman da ekranın otomatik olarak açılma özelliği de mevcut. Telefonda bulunan parmak izi okuyucusuna ek güvenlik olarak yüz tanıma özelliği de var ve bu özellik de gayet güzel ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Oyun alanı özelliğiyle oyunlarınızı bu kısma kopyalayıp dilerseniz oyun oynarken telefondan gelecek bildirimleri kapatabilir ve cihazı da performans moduna alabilirsiniz. Telefon hakkındaki görüşlerime gelirse giriş seviyesi bir telefon olmasına rağmen yüz tanıma özelliği, hızlı çalışan parmak izi okuyucusu ve ColorOS'un sunduğu güzel özelliklerden pek bir eksiğinin olmaması açısından gayet güzel olmuş. Tabi cihazın bir de Türkiye'de üretilmesi de cabası. Evet, bu incelemenin de sonuna geldik. Sizler Oppo A15s hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine tüm merak ettiklerinizi ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.